Evet değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz güzel gün hep hayır getirsin. Bundan sonraki aylarımız, senelerimiz de şehrimiz için, ülkemiz için hep hayırlı olsun, hayır getirsin diye dua ederek sözlerime başlıyorum. Hepinizin malumudur. Yakında bir seçim atlattık. İki seçim üst üste oldu. Birinci seçimde bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın seçilmesini hep ümit ediyorduk, arzu ediyorduk. Bundan dolayı da gayret ettik. Ama yarım puanlık bir eksikle ikinci seçimlere sonuç almak kaldı. Vuku bulanda hayır vardır diye geleneklerimizde güzel bir söz vardır. Öyle inandık, öyle gördük ve 15 gün içerisinde yine biz kendimizi anlatmaya devam ettik. Düşündüklerimizi ifade etmeye gayret ettik. Milletimizin de takdiri tecelli etti ve %52'nin üzerinde bir oyla Sayın Cumhurbaşkanımız yeniden Cumhurbaşkanlığı makamına oturdu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeniden Bismillah diyerek devam ediyoruz. Değerlerimizi ön plana çıkararak yeni Türkiye yüzyılını inşa etmek için gayret ediyoruz. Haliyle o dönemde Kayseri'de de Kayserili hemşerilerimiz yine en fazla oyu AK Parti'ye verdiler. Birinci parti yaptılar. Kendilerine teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ve 5 arkadaşımızı Ankara'ya milletvekili olarak gönderdiler. Nacizane o dönemde seçim öncesinde çalışmalarımızda ben de hep ifade etmeye çalıştım. Ben genel başkan yardımcısıydım. Görevim devam ediyordu. 6. milletvekiliniz olarak da hizmete devam edeceğim diye hep söylemiştim. Yine aynı sözümde duruyorum. Makamım değişmiş olsa da Kayseri'nin 6. milletvekili olarak ben de yine Kayseri'mize hizmet etmeye devam edeceğim. Önümüzdeki günlerde bizi bekleyen çok önemli sorunlar var. Özellikle asrın afeti olarak nitelendirilse de nacizane şahsi kanaatim Anadolu'da kurduğumuz 1000 yıllık medeniyetimizin karşılaştığı en büyük bela ile felaket ile karşı karşıya kaldık. 11 ilimizi doğrudan etkiledi. 100'e yakın ilçemizi, 1000'e yakın köyümüzü etkiledi. 14 milyondan fazla insanımız etkilendi bundan ve 50 binden fazla canımızı da kaybettik. Maddi hasarı hiç sormayın. Epeyce bir yük bizi bekliyor. Bu arada 680 bine yakın konut inşaatını yapmak durumundayız. 170 bin civarında da tek katlı depo, iş yeri, ahır gibi, köy evi gibi yerlerde yapmak durumunda kalıyoruz. Toplamda 850 bin bağımsız birimi bizler hükümet olarak yapmak durumundayız. Sayın Cumhurbaşkanımız o bölgelerde depremden hemence sonra Vaziyet alıp bütün yaraları sarmak için gayret ettiği gibi ekibiyle birlikte daha sonra da bu zararları tazmin için sözler verdi. Bunlar tabii biz emir telakki ediyoruz. Programımızı ona göre yapıyoruz ve çalışmaları da başlattık. Gerek benden önceki bakan arkadaşım, gerekse kabinede bulunan tüm arkadaşlarımız bu konuda üstlerine düşeni hakkıyla yaptılar. Şimdi görev sırası bizde. Biz bu aldığımız bayrağı daha ileriye taşıyacağız. Verilen sözleri yerine getireceğiz. Ve bu konuda da inşallah Rabbim bizleri mahcup etmeyecek. Zaten ben dün Adıyaman'daydım. İlk açılışımızı kabinenin de oradan yaptık. Dünya Çevre Haftası vesilesiyle hem millet bahçeleri açtık, hem de oradaki inşaatlarımızı gezip son durumunu bir kez daha görme imkanını bulduk. Evet, bir taraftan geçmişte kalan depremin yaralarını sarmak için gayret ederken, bir taraftan da önümüzdeki günlerde oluşabilecek olan her türlü bu tür afetlerden ülkemizi korumak için de gayret edeceğiz. Şunu herkesin bilmesi lazım. Türkiye cennet gibi bir ülke ama en büyük dezavantajı da depremselliği. Bir deprem ülkesiyiz. Bunu böylece kabul edelim. Son 100 yıl içerisinde bu memlekette olan yıkıcı diye adlandırdığımız 6 ve üzerinde şiddette depremin sayısı 60 civarında. Ölen insanlarımız 150 bin. Toprağa verdiğimiz canlar 150 bin civarında. Maddi hasar zaten yüz milyarlarca rakamlarla ancak, hatta dolar cinsinden rakamlarla ancak ifade edilebilir. Böyle olunca bizim deprem gelmeden hazırlığımızı ona göre yapmamız icap ediyor. Özellikle 99 depreminden sonra yeni yönetmeliklerin değişmesi ülkede zaten birçok konutun yıkılmamasını sağladı. Ama bu depremin de yine bize bir ders olarak ve bundan sonrasıyla ilgili de ortaya koyacağımız işaret taşlarına adeta yol arkadaşlığı yapacak şekilde yeni yönetmelikler ve kanunlar yapmamız icap ediyor. Özellikle başta İstanbul olmak üzere birçok şehrimizi, kentimizi deprem gelmeden bizim daha sağlıklı, daha güvenli hale getirmek için de bir gayretimiz olacak. Evet, bunları yapacağız. Bunlar bakanlık tarafındaki işlerimiz. Orada zaten bolca da işimiz var. Ama bir taraftan da biz Kayseriliyiz. Senelerce benim ömrüm burada geçti. Gerek belediye başkanlığı, gerekse milletvekilliği olarak değerli kardeşlerim, Kayserili hemşehrilerim bize çok güvendiler. Hep destek verdiler. En yüksek oranda oyları esirgemeden bize verdiler. Biz de her seçimden sonra döndük milletimize dedik ki, Kayserili hemşehrilerimize dedik ki, sizin biz vermiş olduğunuz güvene layık olacağız. İnşallah sizi mahcup etmeyeceğiz. Daha çok çalışacağız, daha çok gayret edeceğiz ve sizin duanızı alacağız. Böyle yaptığımız içindir ki millet 30 senedir bize oy vermeye devam ediyor. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde 5 arkadaşımla birlikte ben de nacizane 6. milletvekili olarak Kayserimize hizmet edeceğim. Kayserimizin projelerini takip edeceğim. Hiçbir şeyi eksik bırakmayacağız. Ve bu gayretler neticesinde Kayseri zaten 30 yıldır aynı istikrarla devam ettiği için, aynı çizgide devam ettiği için parmakla gösterilen bir şehir haline gelmiştir.
Ama şehirler arasında müthiş rekabetin olduğu ve şehirlerin de canlı birer organizma olduğunu düşündüğümüzde bizim bu gayretlerimizin her gün yenilenmesi icap ediyor. Her gün yenilikleri takip etmemiz icap ediyor. Değişimi takip etmemiz icap ediyor. Şehrimizde yapılacak ne varsa bunları da bir hakkın yerine getirmemiz icap ediyor. Eğer bizler birbirimize düşersek Allah korusun veya sivil toplum örgütlerimizle, mahalli idarecilerimizle, Kayseri'deki gönüllü kültür teşekkülleriyle Kayseri'yi temsil eden kim varsa onlarla aramızda ihtilaf çıkar, sen ben derdine düşersek, hizmette kusur edersek emin olun Kayseri'nin geleceği aydınlık olmaz. Biz bunları bildiğimiz için senelerdir bazen yutkunarak, bazen görmemezlikten gelerek, bazen hatalı davrananı veya kötülük yapanı bile hiç tanımıyormuş gibi, bilmiyormuş gibi önümüze bakıp yolumuza devam ederek biz bu doğru çizgiden ayrılmamaya gayret ettik. Bundan sonra da böyle olacak. Hizmet edeceğiz, gayret edeceğiz. Ne diyelim, tarihte o hizmet edenlerin ismi anılıyor ama kötülük edenlerin de hepsi kaybolup gidiyor. O yüzden biz bu çizgimizi değiştirmeyeceğiz. Rabbim utandırmasın, mahcup etmesin inşallah. Ben her hafta veya 15 günde bir bakan arkadaşımı Kayseri'ye getireceğim. Eskiden bakanlık döneminde ben bunu yapıyordum zaten, hatırlarsınız. İlgili buradaki o arkadaşımızın bakanlığı hizmetleri doğrultusunda kimler varsa onlarla bir araya getirip Kayseri'nin o konudaki sorunlarını konuşuyorduk, tartışıyorduk. Yapılacakları bakanlık nezdinde burada dile getiriyorduk ve o arkadaşlarımıza sağ olsunlar bunları takip ediyorlardı. İnşallah önümüzdeki günlerde ben yine bakan arkadaşlarımı hep tek tek Kayseri'ye davet edeceğim, misafir edeceğiz ama Kayseri'nin de sorunlarını birebir onlarla görüşeceğiz, onlarla takip edeceğiz. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Ben bu vesileyle dün geldiğim ilk andan itibaren sevgilerini esirgemeyen, dualarını esirgemeyen, zahmet eden, bizleri karşılamaya gelen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağ olun.